SAS Mobil İzolasyon özellikleri. İki modüllü SAS Mobil enjeksiyon sistemi iki farklı malzeme ile farklı zamanlarda yapılır. Birinci modül SAS mikrofiber izolasyon malzemesidir. İkinci modül 1000 yıllık Topkapı Sarayı ile aynı kalitede kullanılan malzeme ile eşdeğerdir. Birinci modül SAS mikrofiber teknolojisi yıllardır kullandığımız, insanların yakından bildiği kalitededir. Sadece makine atımı için iyonik bağlarla özel bir donanım kazandırdık. Donanımları ise Afrika sıcağından kutup soğuğuna kadar tüm iklimlere uygulanır. 1000 santigrat ısıya dayanır. Su, ısı, ses, yangın yalıtımı sağlar. %50 tasarruf sağlar. Faturaya yansır. Üzerinde yürüyebilir, gezebilirsiniz. Güneş enerjilerini kaldırmadan yapılır. Asit dayanımı yüksektir. Beton çatlar ama. SAS Mobil İzolasyon özellikleri. İki modüllü SAS Mobil enjeksiyon sistemi iki farklı malzeme ile farklı zamanlarda yapılır.